Biri izliyor. İçeri girer misin? Lütfen.
Ben biraz hava almak istiyorum.
Anladım. Ama şimdi hiç sırası değil. Hadi içeri geç, anlatacağım.
Sonra konuşsak, yalnız kalmak istiyorum biraz.
Anladım ama şimdi hiç sırası değil. Bak, anlatacağım içeride. Hadi içeri gir.
Ne oldu? Neden böyle davranıyorsun?
Karını korumaya bu duvarlar yetmeyecek Ömer Kervancıoğlu.
Ya, neler oluyor? Kötü bir şey mi oldu?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra...
Niye girdik içeri?
Dışarısı serin. Eğer dışarıda kalırsan hasta olursun.
Benim için.
Evet.
Beni düşündüğün için yani.
Evet. Yani sen hasta olursan Ayşe çok üzülür. Benim dışarıda ufak bir işim var. Sen bekle, hemen döneceğim.
Ne yapmaya çalışıyorsun bir anlasam.
Üst düzeyde güvenlik çemberi istiyorum. Yalnız evdekilerin anlamayacağı gizlilikte olması gerekiyor. Bana açıklama yaparak zaman kaybında bulunmayın. En iyi elemanlarınızı da ev koruma altına almanızı istiyorum. Hemen, şimdi. Alo, Hediye abla. Ökkeş abi yok mu? Tamam, geldiğinde yanıma uğrasın. Odada mı acaba? Ya terasa çıktıysa?
Neredeydin?
Giyinme odasındaydım. Senin bugün işin yok muydu?
Hayır, yoktu.
Dışarı çıkmaktan vazgeçmiştin ya. O yüzden sordum.
Ha, sabah vardı. Ama hallettim, işim bitti. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Yine beni kontrol ediyor. İyi de neden? Gözünü de ayırmıyor üstümden.
Nereye gidiyorsun?
Bunları Ayşe'ye gösterecektim. Eğer müsaade edersen. Alo canım. Yasemin, canım sesin kötü geliyor.
Ne zaman gelirsin abla?
Yasemin ne oldu canım? Kötü bir şey mi var?
Yok, öyle büyük bir sorun yok da sadece seninle konuşmak istiyordum.
Tamam canım. Ben ilk fırsatta geleceğim. Ben de sizi çok özledim.
Mahalleye mi gidecek?
Tamam canım. Görüşürüz. Gidebilir miyim bugün?
Ailen iyi mi?
Bilmiyorum ki. Yasemin'in biraz morali bozuk gibiydi.
Neden? Bir şey mi oldu?
Ben de anlamadım. Bir şey de söylemedi. Ben aslında...
Benim sana söylemek istediğim bir şey var. Yani bilmen gerekiyor. Önemli.
Bak, yani olanları biliyorsun. Az kalsın bir cinayeti benim üstüme yıkacaklardı. Birileri benimle uğraşıyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Sen de bu aralar dışarı çıkmasan.
Tamam da senin suçsuz olduğun kanıtlandı. Artık sana dokunamazlar ki.
Evet öyle ama sonuçta amaçlarına ulaşamadılar. Yani başka bir şey deneyeceklerdir.
Peki benimle ne ilgisi var bunun?
Karım olduğun için... Pardon. Güvenlik firması. Bekle sen. Efendim Yusuf Bey.